Konuşmamaya, laf söylememeye. Ama hakemler değişmiyor. Dakika 16 Davinson Sanchez Immobile'ye böğrüne vuruyor. Kasti bir hareket, devam, faul yok. Dakika 28 yine Davinson Sanchez kung fu yapıyor Rafa Silva'ya. Faul bile yok. Pozisyon devam ediyor. Sonra bize verdiği faulden duran toptan gol yiyoruz. Orada VAR'ın da müdahale etmemesi enteresan. Sayın Başkan, Federasyon Başkanımız söylemişti. Hakem hatası olur ama VAR hatasını affetmem diye. Orada niye VAR'ın kırmızı kartlık bir harekette ki direkt Rafa Silva'nın ayağına, kaval kemiğine doğru yapılan bir hareket. Yine dakika 53 Barış Alper'in yine bir kasti hareketi var. Ki daha önce yine arkadan bir tutması var. Yine değişen bir şey yok. İkinci sarı kartı görüp çıkması gerekiyor. Atılması gerekiyor. Nihayet 63. dakikada David Sanchez 3. sert faulünden sonra kart görüyor. Değişen bir şey yok. Türk futbolunda yine futbol oynamaya çalışan takımlara yine yazık oluyor. Üzülüyoruz. Türkiye'de hocalar değişiyor, futbolcular değişiyor, tarih değişiyor. MHK'ler değişiyor, federasyonlar değişiyor, hakemler değişmiyor. Artık hakemleri de değiştirmenin zamanının geldiğini düşünüyoruz. Gerçekten Türk futboluna yazık oluyor. Buyurun başkanım.
İyi akşamlar arkadaşlar. Hocam zaten maçla alakalı yorumlarını dile getirdi. Ben başka bir konuya parmak basacağım. Rakibimiz yine bu akşam edebiyle sevinememiştir. Özellikle sosyal medyada. Geçen sene salıncak paylaşımı gafletinde bulunan rakibimiz yine başka bir gaflete imza atmıştır. Tabii ne trajikomiktir ki, hocam da zaten detaylı bir şekilde bahsetti. Bu paylaşımları yapan rakibimiz geçtiğimiz sezondan beri hem federasyonun hem de MHK'nın salıncağından inmemektedir. Bu da hakikaten trajikomik bir durumdur. Diğer taraftan ben taraftarımıza çok teşekkür ediyorum. Bugün burada tribünleri doldurdular, deplasman tribününü doldurdular. Takımlarını 90 dakika boyunca yalnız bırakmadılar. Son bir parantezde federasyonumuzu açmak istiyorum. Sayın Başkan'a, MHK'ya ya da artık kim dinliyorsa federasyondan rica ediyorum. Madem yabancı hakem getiremiyoruz, lütfen bundan sonra bizim maçlarımıza kaşarlaşmış zihniyetteki hakem atanması yapmasınlar. En azından genç hakem arkadaşlarımızı bizim maçlarımıza atasınlar. Hata yaptıkları takdirde de en fazla deriz ki canları sağ olsun.
Çünkü hiçbir şekilde emin değiliz ki maça çıkmadan önce bu tip hakemlerin kafasında 1000 tane tilki dolaşıyor. Beyinlerinin arkasında 1000 tane tilki cirit atıyor. O yüzden de buradan da ricamız, lütfen madem yabancı hakem atayamıyoruz, getiremiyoruz, getirmiyoruz, lütfen bizim maçlarımıza genç hakem arkadaşları atasınlar. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Hüseyin Bey, bir şey sorabilir miyim? Maçtan sonra da Dursun Başkan'la birlikteydiniz sanıyorum.
Yok değilim.
Paylaşımları konuştunuz mu diye soracaktım.
Yok değildim.
Herhangi bir Galatasaraylı yöneticiyle.
Yok değilim.
Bir şey konuşmadım.
Konuşmadım, hayır.
Sayın Başkanım, Süper Lig'de şu anda bir yapı olduğu konuşuluyor. Diğer takımlar tarafından bir yapıdan bahsediliyor. Siz de bir yapı olduğunu düşünüyor musunuz ve her şeyi göz önünde bulundurursak bu akşamdan sonra sezonun geri kalanında Beşiktaş'ın şampiyonluk şansını nasıl görüyorsunuz?
Bu akşam hocam daha iyi analiz eder ama sahada oynayan takım Beşiktaş'tı. Mücadele eden takım Beşiktaş'tı. Hak eden takım Beşiktaş'tı. Maalesef şanssız iki tane duran toptan gol yedik ve maçı bu anlamda kaybettik. Ben inanıyorum ki sezon sonu ipi göğüsleyeceğiz. Yeter ki biz böyle oynamaya, mücadele etmeye devam edelim. Ama bunu başarabilmemiz için yine diyorum, Beşiktaş'ın çok güzel bir sözü var. Biz sevinmek için sevmedik. Şampiyon olamasak dahi belki ağlamayız biz. Ama en azından deriz ki bir art niyet yok. Genç hakem arkadaşlar hata yaptılar ve bundan dolayı şampiyonluğumuz elimizden gitti. Ama göz göre göre haksızlık yapılması ciğerimize, yüreğimize dokunuyor. Yani bu olmaz. Bu çok ağır geliyor. Bu kadar söyleyeceklerim.
Yapı konusunda.
Yapı konusunda ona girmeyeceğim. Yani yapı zaten belli. Konuşanlar belli. Çok fazla girmeyeceğim yapı konusunda.
Yani her maçtan sonra var verilmeyen kararlar vesaire, bu akşam da bu tarz bir şey. Siz de çünkü her maçtan sonra Feyyaz Hocam konuşuyor, konuşuyor. Bunların hepsini kim konuşacak?
Her maçtan sonra konuşmuyoruz. Ben maç öncesinde şöyle söylemiştim. Hakemin yönetimine güvenmek istiyoruz demiştim. Sonucu etki etmeyecek bir yönetim anlayışı sergilemesini ümit ediyoruz demiştim. Tabii ki hakemler hata yapacaktır. Tabii ki göremediği pozisyonlar olacaktır. Ama demin hocamın bahsettiği gibi bu kadar bariz takım, karşı takım, rakibimiz 10 kişi belki de 9 kişi kalması gerekirken maçı 11 kişiyle tamamlıyor. Yani bu göz göre göre VAR'a rağmen kabul edilebilir bir şey değil.
Daha kuvvetli bir yaptırım olacak mı? Onu söyleyeyim.
Daha kuvvet ne gibi mesela, ne yapalım?
Konuşma dışında bilmiyorum.
Ne yapalım? Federasyonu mu basalım?
Evet.
Tamam. Tamam arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.